2-3 gün önce İstanbul'daydık. Kısıklı'da ve Taksim Meydanı'nda. Belki Maraşlı kardeşlerim orada yoktu ama emin olun orada şunu söyledim. Kayıtlar da vardır, dinleyebilirsiniz. Dedim ki bu hainler bu harekete kalkıştığı zaman bizim ülkemizde bir Kahramanmaraş olduğunu unuttular. Emin olun, aynen böyle. Dedim bizim Kahramanmaraş'ı unuttular. Bizim Gaziantep'imiz vardır, onu da unuttular. Şanlıurfa'yı da unuttular. Ya bizim geçmişimiz bu kadar şanlı, şerefli, şehirlerimiz millet olarak bu kadar izzetli. Hiç zelil olur mu? Rezaleti kabul eder mi? Bizde ülkeyi terk etmek yoktur. Son nefese kadar savaşmak vardır. Vallahi ölürüz ama terk etmeyiz. Bunu böyle bilsinler.